Ve e, Raşit Bey, bu deminki sorunun ikinci parçasını ele alalım o zaman. Yani ilk soru şöyleydi, hani Hristiyanlık şirke küfre batmasaydı biz yine de Hristiyan mı olurduk, İslam yok mu olurdu? Onu geçtik. Ondan sonra neydi soru? Allah sizi değişik topluluk yaptık, birbirinizi tanıyasınız diye dinimizi dinimizi mi ülkemizi mi bahsediyor tanışın diye. Evet.
Evet, o ikinci kısmına gelince <clears throat> bunun dinle ilgisi yok. Bunun ne diyeyim, Allah Teala ben size farklı kabileler ve farklı dillerle yarattım ve verdim diyor ama bunun bir tek gayesi var diyor.
Hı hı. Hı hı.
O da birbirini tanıyasınız diye. Bu gayeyle ben bunu yaptım. Eğer bu gaye aşıyorsa birileri, yani böyle tanımaktan öte bir bundan bir şey elde etmek istiyorsa, mesela bazı insanlar aşırı milliyetçi olurlar, kendi milletinden başkasını sevmezler, efendim hakir görürler. Eğer böyle birisi benim kabilem falan diye, benim kabile senin üstün, benim dilim böyle senin dilinden böyle üstün falan böyle bir şeylere girerse Allah Teala diyor, hayır, bu bunun gayesi bu değil.
Evet.
Ben size sadece birbirini tanıyasınız diye bu dil ve kabileler yarattım. Ama bununla beraber dedi ki inna akramakum indallahi atkakum. Ama Allah indinde saygın olan takva da ileride olandır. Takva da üst seviyesinde olandır.
Hı hı.
Tamam mı? Kim takva da üst seviyedeyse, daha ilerideyse Allah indinde o saygındır.
Evet.
Dil veya efendim milliyet veya kabile size birbirinden üstün kılmaz.
Zaten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de e, veda hutbesinde de dediği gibi aynı o şekilde. Evet hocam.
Evet, evet.